Selamlar canlar, ben Nevzat. Bugün P U B G Mobile sıfır on dokuz nokta sıfır güncellemesinin notlarını yerel P U B G Mobile ekibinden bile önce tamamen Türkçe'ye çevirdim. Ve en ince detaylarına kadar sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle güncellemenin temel odağı neymiş, konu başlıklarına şöyle bir göz atalım. Livik burada. Spark the Flame teması, Royale Pass on dört ve daha çok kadim gizem temalı oyun modları. Evet, sıfır on dokuz nokta sıfır güncellemesinin temel odağı, temel konu başlıkları bunlar. Şimdi detaylara inelim. Herkese daha iyi bir oyun deneyimi sunmak için P U B G Mobile güncellemeyi yedi Temmuz'da yayınlayacak. Bu sırada sunucular kapalı olmayacak. Güncelleme Android cihazlarda bir nokta seksen dört gigabayt boş alan gerektirirken iOS cihazlarda iki nokta on üç gigabayt alana ihtiyaç duyacak. Oyunu güncellemiş olan oyuncularla güncellememiş olan oyuncular birbirlerini aynı oyuna davet edemeyecek ve aynı oyunda bulunamayacaklar. Oyunu yedi on üç Temmuz arasında güncelleyenler iki bin sekiz yüz seksen sekiz B P ve yüz A G yanında da kabus kaskı hediyesi alacaklar. Ne kadar erken güncellediniz o kadar iyi diyelim o yüzden. Neler yeni? Livik haritası artık erişilebilir durumda olacak. iki çarpı iki büyüklüğünde olacak haritaya elli iki oyuncu katılabilecek ve oyunlar on beş dakika sürecek. Bu da oyunu daha hızlı ve daha da ilginç yapacak. Livik hala beta sürecinde olacak. Harita sürekli görsel ve oyun deneyimi açısından güncellenmeye ve geliştirilmeye devam edecek. Haritaya özel S M G P doksan, haritaya özel K N T M K on iki, yeni özel araç canavar kamyon. Bu arada dikkatimi çeken bir nokta var. Spas on iki gelmiyor arkadaşlar. M K on iki geliyor Spas yerine. Livik süper silahları. Bu konuya da şöyle bir, e, açıklama getirelim. Etkinlik başladığında içerisinde özel silahlar bulunan deneysel yeni silah kutuları haritada belirecek. Bu silahlar normal silahlar gibi görünecek ama isimlerinde, ikonlarında ve özelliklerinde farklılıklar olacak. Statları diğer silahlardan daha iyi olacak ve çatışmada sizi bir adım öne çıkaracaklar. Spark the Flame teması. Neymiş bu Spark the Flame teması? Bu tematik mod klasik modda Erangel ve Miramar haritasında bulunacak. Ve oyuncular bu haritaları seçerek bu moda oynama şansına sahip olacaklar. Bu modda haritanın çeşitli yerlerinde totemler bulunacak. Tıpkı Sanhok'a gelen ve sonradan kaldırılan orman macerası modu gibi. Totemlerin yanına gidip totemlerle etkileşimde bulunduğunuz zaman totemler size item verecekler ve yanmaya başlayacaklar. Kadim sırlar yani uçan piramit modu.
Bu mod içerisinde bir tapınak buluyor. Adı Kadim, adı Kadim Tapınak. Geniş ve devasa binanın iki katı mevcut. Ve oyun başında bu bina yerde duruyor. Fakat sonradan havalanıp güvenli alana kadar yavaş yavaş ilerliyor. İçerisinde interaktif bulmacalar bulunuyor ve bulmacaları çözdükten sonra ikinci kattaki boss odasına girebiliyorsunuz ve boss'la mücadelenizi kazanırsanız size oyun airdrop loot'u veriyor. Boss'un sandığından airdrop loot'u düşüyor. Küçük harabeler. Rastgele beliren bu küçük harabelerdeki bulmacaları çözerek de oyun içi ödüller kazanabilirsiniz. Bu arada bu modla ilgili daha detaylı bilgi sahibi olmak istiyorsanız bu modla ilgili yaptığım videolara da bakabilirsiniz. Kısa süreli ısınma etkinliği, bu belki de şu anki bu videoyu izleyen insanları diğer insanlardan bir adım öne geçirecek en büyük olay. Sezon on üç sona erdiğinde bir haftalık kısa bir süreç için aktif olacak bu etkinlikte oyuncular dörtlü takımlarla, bu arada altını çiziyorum, bu dereceli rekabetçi mod olmayacak, tamamen unranked modda olacak. Görevleri tamamlayıp sezon on dört için rank kasmaya başlayacaklar. Bu kastıkları rank puanları da sezon on dörtteki rütbelerine eklenecek. Bu güncellemeden sonra ağır silah modu sadece hafta sonu aktif olacak ve Blue Hole modu tamamen kaldırılacak. Blue Hole modunu özleyecek olanlar bugün son kez bir veda etsinler. Çünkü yarından itibaren olmayacak. Yeni arena modu silah yarışı. dört versus dört olacak ve herkes aynı silahla başlayacak. Rakipleri öldürdükçe silahlarınız level atlayacak. Son silahla öldürmeyi başaran ilk takım oyunu kazanmış sayılacak. Bu arada son silah tava olacak. Yeni harita kütüphane. dört versus dört silah yarışı modunun geçeceği mini harita. Optimizasyon. Loading ekranında oyunun takılma sorunu giderilmiş. Renderlama kabiliyeti artırılmış ve oyun düşük ve orta seviyeli cihazlarda daha akıcı hale gelmiş. Batarya kullanım performansı. Batarya kullanım performansı yüksek performanslı cihazlarda daha iyi hale getirilmiş. H D R modunda bazı cihazlardaki F P S dropları giderilmiş. Toplama değişiklikleri. Artık ayarlar menüsünden yerden alma sekmesinde uzatılmış ya da hızlı çekim şarjörlerinden hangisi tercih ettiğinizi seçebileceksiniz. O eşyayı bulduğunuzda da oyun seçtiğinizi daha önce alacak. Paraşüt ekranındayken hızınızı gösteren arayüz değiştirildi. Ayarlar menüsü. Hassasiyet ayarlarını nasıl yapmanız gerektiğini anlatan rehberler eklendi. Skopları yerden alır almaz takmayla ilgili seçenekler getirildi. Eğer bu ayar kapalıda kalırsa karakteriniz yerden aldığı skopu direkt olarak takmayacak.
El bombaları ve sis bombaları için varsayılan toplama miktarı bir olarak değiştirildi. Flare gun yanlış atıldığında nasıl atılması gerektiğini gösteren bir tavsiye ekranı açılacak. Cheer Park'ta yeni challenge'lar ve yeni özellikler eklenmiş. Takım kurma platformu da oyuna eklenen yenilikler arasında. Burada kendinize benzer lig ve istatistiklere sahip oyuncularla tanışabilir ve arkadaş olabilirsiniz. Birlikte oynayarak da rütbe atlamayı kolaylaştırabilirsiniz. Sezon on dört Royale Pass. Sezon on dört Royale Pass Spark the Flame on dört Temmuz'da aktif edilecek. Her yeni tema daha iyi seviye ödülleri ve daha fazla kıyafet getirecek. P U B G Royale Pass sisteminin ikinci yılının şerefine Roaring Dragon ve Dragon Hunter sezon beş temalı ödüller geri dönecek. Bundan sonra da Royale Pass'in fiyatları ile ilgili, ödeme sistemleri ile ilgili detaylar düşülmüş. Yeni As Ligi rozeti mod seçimi ve profil bölümünde aktif hale getirildi. Oyuncunun kaç kere As Ligi'ne çıktığını gösteren göstergeler de profil bölümüne eklendi. Klan sistemi. Klan tagı özelliği eklendi. Yeni klan görevleri günlük, haftalık ve sezonal olmak üzere oyuna eklendi. Klan görevlerinde daha çok ödül getirildi. Silah craftlama sistemi ile ilgili birçok hata giderildi ve özellikler geliştirildi. Umarım video izlerken hem keyif almış hem de bir şeyler öğrenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.